Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte B M W M ikiyi e, modifiye edeceğiz. Metalik, yani videoda duymuşsunuzdur belki. Onu böyle modif-, modifiye edeceğiz. Şimdi ilk öncesine giriyoruz her zamanki gibi. E, şey tekerleğini falan büyük yapmayacağım. Şimdi videoya geçmeden de, e, ilk öncelikle carx Street'te hile satın almak isteyen Azeri ve Türk arkadaşlarıma reklam yapacağım. Kısa bir reklam şimdi anının geç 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 geç. Batuhan diye birisi var. E, ona, e, özelden yazarak hile satın alabilirsiniz. E, Türk arkadaşlarımız, Azeri arkadaşlarımız ise Reckless, e, sıfır doksan yedi hesabına geçip bana oradan ulaşabilir. Şimdi videomuza geçelim. Hile satın almak isteyen Android iOS fark etmiyor. Hile güvenilir bir şekilde, beni uğraştırmayın. Sadece girin, yazın, satın alın, çıkın. Yani güvenilir, bak yeminle içemem çünkü içmek istemiyorum. Güvenilir yani. Neyse geçelim videomuza. Ee, şimdi buradan girdik. Buradan e, bunların hepsi maxlayacağız zaten normalde olduğu gibi. Neden? Çünkü hepsi maxlamak, maxlamak gerekiyor. Konuşamadım bir an. Ee, hemen maxlayayım şimdi. Rahat gitmesini istiyorum. O yüzden her şeyi maxlayacağım. Sadece az bir şeyleri maxlamayacağım. Şimdi normalde bu benim bir tane araba vardı. Onda üç yüz olmuştu. Bunları maxlayalım. İlk kez böyle bir de yapıyorum. Ee, hiç maxladığımda göstermiş miydim bilmiyorum, unuttum. Bunun ayarını falan yapmayacağım. Sadece maxlayacağım. Bu maxlaymış zaten. üç yüz. Ee, yapsam mı? Yapsam mı? Bunu böyle yapınca ne oluyor? Önden de eksi bir e, olsun ya, yapalım. İyi, iyi olmazsa değiştiririz. Bunları da yapalım. Ne olacak? Düşsün. Suratına önem vermiyorum. Sadece iyi gitsin yeter. Base'ine bir şey yapmayacağız çünkü ihtiyacı yok. Bunları da böyle yapalım. Böyle yapalım. Biraz tekerleği de bir şey yaparız. Böyle yapalım. Böyle yapalım. Böyle yapalım. Ayar falan vermeyeceğim, yine söylüyorum. Çünkü ayar verdiğimde bok gibi oluyor. Kendim ayar vermek istemiyorum. Ee, bok gibi oluyor dediğimde işte ben işte ben ayar veremiyorum. E, şimdi bunu kalın yaparsam ne olur? Mesela önü kalın, tekerlek kalın olursa bir şey oluyor mu? Olmuyor. Bunu da yapalım öylesine. O yedi arttı. Ha, güzelmiş. E, şimdi tekerlek ön arka yüksek olduğu için e, bunu biraz böyle içe yapsak mı? İçe yapınca bok gibi görünüyor mu? O yüzden bir şeyler bakalım. Yok, normal dursun kendisininki. Şimdi böyle maxladık. Şimdi geçelim rengine. Tekerleği e, drift e, yapmayacağım diye şey yapmadım. Değişmedim çünkü sarı böyle görününce biraz bok gibi oluyor. Şimdi geçelim e, Rengine falan metalik falan vereceğim. Şimdi like atıp abone olmayı unutmayın. Burayı izle, buraya kadar izlediyseniz de yorumlara bir şeyler fistan fistan yazın. Ee, neyse şimdi geçtik buraya. Buradan e, rengine giriyoruz. Ee, inşallah bakalım buna uygun bir renk buluruz. Metalik istiyorum biraz daha. Oo. Ateş ediyor abi. Bu da olur. Bir bakacağız. Bakacağız. Şimdi geçelim mi? Yeşil. Siz de yorumlara yazın ya. Böyle bir bakalım bir. E, renklerden hangisi daha güzel? Böyle olur mu? E, Atlas. Metalik. Bak böyle olur mu? Yakışıyor mu? Oldu mu bilmiyorum. Ya bir metalik yapmayalım da bir başka bir şey deneyelim bir bakalım. Atlas, Camberal, Peperal, ee, metalik dedik. Metalik de yapalım mı? Yapalım mı? Buna böyle de yap. Ya metalik yapalım, tamam. Şimdi geçelim bir içe. Bunu da bir içi de bir boz yapalım mı diyecektim. Buna da bir şey normalli. Ee, böyle olur mu? Olur. Güzel. Önleri bir bakalım. Böyle yapsak ne olur? Böyle yapsak biraz açık görsün mü? Görünmesin. Böyle dursun. Arkaları yok. Arkalarda normal dursun. Tekerleğin içini. Şimdi simsiyah yapacağım mı bilmiyorum. Bir buradan böyle değişerek yapalım. Çünkü Atlas Meta. Bak böyle dursun çünkü e, tekerleğin kendi tekerleğin diyor. Arabanın rengi de böyle zaten. Bunu da böyle meta. E, bunu da meta olsun. Peki bu, bu da meta. Hepsi meta olmuş lan. İç rengi kaldı sadece. Şimdi bunları da bir hepsini yapsak mı bilmiyorum. Ee, bunlardan da mesela böyle yapınca hepsini boz yapalım ya. Olur olur. Öyle olsun. Bunu da. Çünkü he, bunu yapmışız, bunu da yapmışız, bunu da yapmışız. Şimdi geldik buraya. Bunu da böyle kırmızı yapalım bunu. Çünkü kırmızı biliniyor. Ee, kırmızı olunca daha güzel oluyor. Şimdi geçelim geri. Renk olarak e, teke, diskin rengini değişmedik. İçeri de bir şey koymayacağız. Şimdi geçelim ledlere. Ledlerden mesela arabanın sportif olmayacak diye böyle yapalım. E, fren. E, fren böyle bok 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 bok. Bu olsun. E, Bu ne lan? Bu olsun ya. Bu da olmazsa bu olsun, bu olsun ya. İçerinde zaten onlar değişmeyeceğim. Ee, şimdi öyle bir şey seçmemiz gerekiyor ki arabanın rengiyle uyumlu olsun, böyle olsun. Çünkü arabanın rengi de bu. Ee, şimdi egzoz patlamasını da tabii ki de böyle yapacağız. Mesela bunu yapınca ne oluyor? Böyle yapalım, olsun. Önde e, biraz bu da dursun. Bu da dursun. Şimdi arabamızı yaptık. Araba nasıl, bir on üzerinden puan verin. Metalik yaptım hepsini. İsterseniz de değişebilirim. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Şimdi arabanın sürüş deneyimini falan, e, arabanın görünüşünü falan bakacağız. Bir yavaştan gidelim. Yavaştan. Şimdi önde yavaşlayalım bir. Yavaşladık. Şimdi arabanın görünüşüne bakalım. Bence biraz gündüz olması gerekiyor da içten bir sürelim bir yavaştan. İçten güzelmiş. Grafikler falan güzel gösteriyor. Basalım ve aa, drift yapıyor, drift yapıyor, yapma. Şimdi yavaş yavaş gidelim bakalım arabanın yol tutumu falan nasıl. Ee, gidelim. İnşallah arkadan bir sesler gelmiyor çünkü e, evde bulaşık yıkıyorlar ve arkadan onun sesi gelebilir. Şimdi basalım diyecektim de ben sürat ayarı vermedim ki buna amınım ya. Aha, mükemmel manzaraya karşı böyle gün doğumuna karşı böyle arabaya bakalım. Arabanın tekerleği görünmüyor. Arabanın hiçbir şey görünmüyor abi ya. Basalım bir. Bakalım nasıl. Araba biraz süratli gidiyor ya. Baksana ya. Basalım yavaştan. Ya ben öyle süratli gitmek istemiyorum çünkü biraz yavaş ve normal, bakalım nasıl oluyor. Çarptık anasını arvadını. Şimdi ee, biraz sürdük. Drift bence bu maş araba. Azerice maşin diyecektim yanlışlıkla. Şimdi böyle yavaş yavaş gidelim. Böyle sanki gerçek hayatta sürüyormuşum gibi. Gerçek hayatta sürersen mesela bazı arkadaşlar bilir. Böyle yaparsın. Geçersin, yavaşlarsın. Sonra diğer hatta geçersin. Belki Türkler de yapıyordur, bilmiyorum. Sonra diğerini böyle lüp geçersin, bittin. Basarsın, sonra yavaşlarsın böyle. Sonra aynı şekil böyle de vup önüne geçersin. Ve arabanın anasını neyse. Araba güzel bence. Ama biraz gazı basarsam nanay.
Yavaşla. Araba manzaraya bak. Anam. Şimdi basalım burada çünkü burada basman gerekiyor. Dümdüz yol. Bir sonra da arabanın görünüşüne bakarız. Bir yere çarpmadık lan. Dümdüz gidelim. Löbücürt diye gideceğim. Gideceğiz. Basalım bir daha. Yavaş la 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 la. Ananana. Çarpmadım lan. Bas. Bas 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 bas. Dümdüz yola geldik. Şimdi basacağız. Ya geri zekalı ya. Dümdüz yoluna gidiyorum, önüme kırdı ya. Bir basalım bakalım kaçla gidiyor. Bak arabanın sürati böyle bak hızlı hızlı şey atıyor, vites atıyor baksana. Şimdi beşte kaldı, üç yüzde gidiyorum. üç yüz elli, üç yüz kırk ile gidiyorum ya maksimum. Ya ama sürat ayarı yaparsam biraz daha yüksek giderim. Bu arada mükemmel olmuş araba, bir yavaştan duralım bir bakalım. No, araba biraz şey duruyor, drift ayarı gibi duruyor. Mükemmel ayar vermemişim ya. Bir böyle metalikte paylaşalım. Fotoğrafını çektik. Ee, basalım şimdi. Yavaşla. Yavaş yavaş. Lübücürte geç bunu. Bak yüz yetmişe geçmesi gerekiyor bu yolu normalde. Gerçek hayatta bilenler biliyor. yüz yetmişe normalde böyle gidersin lübücürt diye. Şunu böyle şöyle geçelim. Hattın üzerine geçmeyelim çünkü yasak. Böyle dümdüz gideceğiz. Şimdi yavaşla. Ya oğlum araba <laughs> ağlayacak çünkü yere baksan oğlum ya. Lük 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 gidiyoruz. Yavaşla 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 yavaş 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 yavaş. Yavaş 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 yavaş. Çarpmayalım yere. Yavaş. Yavaş diyecektim. Öldük. Neyse arkadaşlar, bir de burada Paris'e doğru bakalım, bir öyle bir fotoğraf çekeyim. Eyfel Kulesi. Ee, şimdi böyle durun. Of. Amerika benim dostum. Lanet olsun.
Bakalım böyle uzaktan lüp. Neyse arkadaşlar, bu arabayı ben pek sevmiyorum. M dört daha güzel. M dört müydü lan o? Neyse M iki hiç sevmiyorum bile. Seven var mı bilmiyorum. B M W'ci de değilim. Ama M beş E altmışı seviyorum. İnşallah oyuna M beş E altmış gelir. Carx Street buna sana, sana sesleniyorum. Gelsin yani. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Allah'a emanet.